U-Prox Alarm Sistemi ile güvenliğinizi artırın. En son teknolojik altyapıya sahip U-Prox Alarm Sistemi, evinizin ve iş yerinizin güvenliğini en üst düzeyde sağlamayı amaçlayan modern bir çözümdür. Yüksek hassasiyetli sensörler ve entegre izleme sistemleri sayesinde olası tehlikeler anında tespit edilerek hızlı müdahale imkanı sunar. Sistem, yedi yirmi dört kesintisiz izleme hizmetiyle desteklenirken, her mekana özel uygulama ve titizlikle gerçekleştirilen kurulum süreci, güvenliğinizin maksimum seviyeye ulaşmasına yardımcı olur. Teknolojinin sunduğu yeniliklerle donatılmış olan U-Prox Alarm Sistemi, yaşam alanlarınızda ve çalışma ortamlarınızda huzur ve emniyetin sürekliliğini sağlarken, geleceğe güvenle bakmanızı mümkün kılar. Uzman ekibimizin gerçekleştirdiği detaylı değerlendirmeler ve uygulanan özel çözümler, her türlü risk ve tehlikeye karşı proaktif bir güvenlik ağı oluşturur. Böylece, can ve mal güvenliğiniz için modern güvenlik anlayışını hayatınıza entegre etmiş olursunuz.
Güler Güvenlik.
Güvende olmanın huzurlu gülüşü.
Güler güvenlik nokta com.
Güvende olmanın gülümseyen yolu.